Bismillahirrahmanirrahim. Hz. Mehdi zamanında başkent Konya olacakmış ve Hz. Mehdi'nin komutanları Konya'da toplanacakmış. Türkiye'de birçok il depremde hasar görecek, İzmir yerle bir olacakmış. Bunu açıklar mısınız?
Açıklığa ihtiyaç yok. <laughs> Konya iyidir. Sağlamdır. Konya'da olacak olan hadiseler var. Hatta şöyle diyelim, bir durağı Hz. Mehdi'nin Konya'dır. 5 durak üzerinden gelir. Bir durağı Konya'dır. Yeter o. Bir şeyler söyledi orada, iyidir. İzmir'in zaten bazı bölgeleri şimdi çökmek üzere zaten. Ancak çöküp öyle temizlenir. Başka türlü temizlenmez. İmanı sağlam olan insanlar çekinmesin. Çöküntü olacak olsa da onları kayırırlar orada. Merak etmesinler. Yani iman derecesine göredir orada kayıplar. Onun için dert etmesin kişi kendisine onu.